Evet sevgili gençler, bugün resim çizmenin ilk ödevi olan düz çizgi çalışmasıyla videomuza başlıyoruz. Şimdi pek çoğunuz bana diyor ki hocam ben iyi çizemiyorum, neden iyi çizemiyorum falan gibi pek çok şikayet duyuyorum. Şimdi önemli olan önce elimizi açmak. Bu düz çizgi çalışmalarını size daha önce ilk derslerde ödev vermiştim ama yapmadığınızı tahmin ediyorum pek çoğunuzun. O yüzden tekrar bununla ilgili ilk videomu çekmek istedim ki size yol göstersin. Şimdi bu yapacağımız alıştırma hayati önem taşıyor ve daha önce bunu yapmayanlarınız varsa şimdi hemen yapmaya başlıyorsunuz. Bu gerçekten çok çok önemli. Şimdi öncelikle bir kağıdımız var. Size ne demiştim? İlk olarak kağıdı bir duvara yapıştırıp düz bir duvara ya da duralit, duralit dediğim şu tahta ürün. Bir duralit satın alıp ki bunu sanatsal malzeme satan kırtasiyelerde çok kolay edinebilirsiniz. En az 50'ye 70 boyutunda olması gerekiyor. Bir duralitiniz olsun eğer duvarda çalışmak istemiyorsanız. Duralit alamam ben diyenleriniz varsa kağıdı düz bir duvara yapıştırıyor ki ben düz duvar kullanamıyorum çünkü evin her yerinde çeşitli resimler asılı. O yüzden duralit kullanıyorum. Bu duralit bir tahta parçasıdır, düz bir tahta parçası. İsteyenler bunu istediği ölçüde kestirebilir. Ama eski alışkanlıklarımızı unutuyoruz. Bu konuda anlaşalım. Eski alışkanlıklarınız size getiri sağlayabilir ama artık onlardan vazgeçiyorsunuz. Biliyorum pek çoğunuz masa üzerinde çalışmaya alışkınsınız ve böyle elinize bir şey alıp böyle çizimler yapıyorsunuz. Bunu artık tarihin tozlu sayfalarına gömüyoruz. Bundan sonra hepimiz kaliteli ve iyi çizimler yapacağız. Ve bu kaliteli iyi çizimlerin başlangıç aşaması burası. Bu aşamayı atlar ve yapmazsanız iyi birer çizginiz olmaz ve iyi birer çizginiz yoksa iyi resim çizemezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Üzgünüm ama bu çalışmaları yapmanız gerekiyor. Bu çalışmalar çok zevklidir. Büyük kağıtlar almaya çalışın. Bunlar kraft kağıtları olabilir, böyle kese kağıtları olabilir, atık kağıtları olabilir, paketlerin içinden çıkan atık kağıtlar olabilir. Onları duraliti olmayanlar duvara yapıştırsın. Duraliti olanlar duralite böyle kıskaçlarla taksınlar ve hadi başlayalım. Bir kaleminiz olsun. Bu kaleminiz HB olsun. Diğer kalemlere gitmeyin. H'ları almayın. B'leri de almayın. Hani 2B, 3B, 4B, 5B bunlar daha koyu çiziyor. Onları daha sonra kullanacağız. Şimdi bize ihtiyacımız olan HB kalem. Tamam mı? HB kalemimizi aldık. Silgimiz de olması gerekiyor ama şu an kullanmayacağız. Kalem tıraşınızla her zaman kaleminizin ucunu açık tutuyorsunuz. Hani bu kalemlerin ucu zamanla böyle yuvarlanıyor ve köreliyor ya, daha kalın çizgiler çizmeye başlıyor. İşte onu asla kullanmıyoruz. Her zaman kalemimizin ucu açık olacak.
<coughs> Şimdi başlıyoruz. Bugün ne dedik? Düz çizgi çalışması yapmamız gerekiyor. Ama önce size şunu söylemeliyim. Kesinlikle ve kesinlikle burası gerçekten çok önemli. Eski alışkanlıklarınızı unutuyorsunuz. Eski alışkanlıklarımız neydi? Elimize bir defter alıp böyle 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 çizmek. Bu yok. Yani kastettiğim şu. Bakın buraya önce yanlışı gösteriyorum. Bunu artık asla ve asla yapmıyoruz. Yanlış şu. Elinizi duvaralite ya da deftere ya da kağıda dayayıp böyle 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 kesik kesik kırık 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 böyle bastırdığınız böyle sert koyu çizgiler çizmekten artık vazgeçiyorsunuz. Bu yanlış. Bu asla kabul görmez. Böyle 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 yaptığınız bu kesik kesik çizgiler yok. Bunları unutun. Sizden istediğim ne? Kağıdınızı duvara yapıştırdınız. Elinize kağıdınızı dayamıyorsunuz ve düz çizgiler çizmeye çalışıyorsunuz. İlk ödeviniz bu. Bundan 20 sayfa, 30 sayfa, 40 sayfa, 50 sayfa, 100 sayfa yapan başarıya ulaşır. Sonra yukarıdan aşağı. Bakın görüyor musunuz? Elimi dayamıyorum. Burada ihtiyacımız olan böyle dümdüz cetvelle çizilmiş gibi çizgiler değil. Burada amacımız özgür, serbestçe, kolunuzu rahatça hareket ettirebildiğiniz çizgiler çizmek. Önemli olan bu özgür ve rahat olmanız. Eliniz rahat değilse dünyanın en güzel şeyini de çizmeye çalışsanız hiçbir anlamı yok. Çünkü bu resimsel dil. Resimsel dil asla yalan söylemez. Burada rahat çizgiler atıyorsanız ben bunu görürüm. Ama atmıyorsanız bunu da görürüm. Yapmaya çalıştığımız şu değil, böyle başlayıp şöyle dümdüz güzel bir çizgi çekmek. Hayır. Özgür ve rahat çizgiler çekmek. Özgür ve rahat. Kağıdınız bittikten sonra çaprazlara da gidin. Şimdi buradaki asıl ulaşmaya çalıştığımız ikinci önemli noktaya geliyorum. Birinci nokta buydu. Özgür, kağıttan destek almayan, serbest çizgilerle bütün kağıdı doldurmanızı istiyorum. Binlerce çizgi çekmenizi istiyorum. Sayfalarca kağıtlar harcayın ki ileride güzel resim çizebilelim. Biliyorum hepiniz tatilden döndünüz. Hepinizin üzerinde bir rehavet var. Hepiniz nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Bakın bu çalışma hayati önem taşıyor. Ve bu çalışma çok eğlenceli. Gelin hepiniz bunu sayfalarca yapın. Resminize başlamadan önce, çiziminize başlamadan önce bunu yapın. Eliniz bir alışsın, rahatlasın, güzel çizgiler çıkarın, estetik, tadı olan çizgilere ihtiyacımız var. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunları unutun. Onları artık tarihin tozlu sayfalarına gömün. Tamam?